Arkadaşım. Ayağınızı koyacaksınız ikiniz de arabayı durduracaksınız. Öne ayağınızı koyun, tamam mı?
Tamam.
Evet, 3, 2, 1 Erhan söyle.
Karımı kurtarır mısınız?
Eniştem doktor.
Eniştem doktor.
Çok güzel.
Bir daha, bir daha.
Koş.
Karımı kurtarır mısınız?
Eniştem doktor.
Devam. İn arabadan. İn arabadan. Doktorum ben.
Doktorum ben. Kendime hayrım yok. Bari başkasına olsun.
Evet. Şengül bağırıyorsun.
Arkam dönme abla.
Şengül bağırıyorsun.
Arkam dönmek.
Bağır. Karnını tutarak bağır.
Ah, ah,
Evet, çok hasta. Geçmiş olsun.
Arkadaşım gel şuraya ya.
İki Xanax'la çözülebilir.
Arkadaşım dur. Şengül bağırıyorsun karnını tutarak. Aa, aa, aa diyorsun. Daha 6 aylıktı diyorsun. Erhan sen şaşırıyorsun. Ne? Çocuğumuz mu oluyor bizim diyorsun. Evet arkadaşım sen müdahale et. 3, 2, 1 buyurun.
ah, ah. Daha 6 aylıktı.
Ne? Çocuğumuz mu oluyor? Benim niye haberim yok?
Senden değil, senden değil. Adam üzülecek çünkü bana niye haber vermiyor karım?
Arkadaşım ya.
Gizli olduğu için vermiyor. Onu öğrensin, rahatlasın adam.
Arkadaşım salak salak konuşma. Erhan Şengül sana sürpriz yapacaktım kocacığım. Doğru gösterecektim de. Evet buyurun.
Sana sürpriz yapacaktım kocacığım, doğurup gösterecektim.
Şimdi arkadaşlar baştan yapıyoruz. Sen iniyorsun aşağıya, ne oluyor ne oluyor ne oluyor diyorsun. Şengül sen karnını tutarak bağırıyorsun. Erhan diyorsun ki ne olduğunu bilmiyorum. Sabahtan beri karnını tutuyor diyorsun. Şengül. Erhan onları seyredeceğine beni dinle.
Sendeyim.
Şengül diyorsun ki ben 6 aylık hamileyim diyorsun. Erhan sen benim niye haberim yok diyorsun. Doğru haber verecektim diyorsun. Arkadaşım sen de diyorsun ki hemen acil müdahale etmemiz lazım.